Şu hayatta hepimiz kendimize bir alan kapmaya, bir yer yaratmaya çalışıyoruz. Ve bu çalışma, emek verme sürecinde birçok zorluklarla karşılaşıyoruz. Hepimizin karşılaştığı zorluklar bence birbirinden farklı. Ama herkesin yaşadığı sıkıntı kendisine göre zor olabilir. Ve bu zorluklar karşısında güçlü olmak gerekebiliyor, esnek olmak gerekebiliyor. Bazen insan diyor ki ya beceremiyorum, gücüm yetmiyor gibi düşünebiliyor. Ben bu videoda seni daha güçlü yapabilecek, seni hayata karşı daha dirençli yapabilecek bazı kişisel ve davranışsal özelliklerden bahsetmek istiyorum sana. Bana göre güçlü insanın en temel özelliği hata yapmaktan ve denemekten korkmaması olmalıdır. Şimdi hata yapmaktan korkarsan, denemekten korkarsan hiçbir şeyi başaramazsın ki, hiçbir şeyi ortaya koyamazsın. Yani bu en temel birinci aşama. Bunu yapamazsan güçlü olmanın da bir özelliği yok zaten. Sana bir faydası olmayacak. Çünkü sana sunulanla yetineceksin. Ufacık bir alan veriliyor sana ve o alan diyorsun ki ya çıkamam ben buradan. Evet, bu bir tercih olsaydı ben saygı duyardım senin o alandan çıkmama durumuna. Derdin ki arkadaşım ben keşfettim, dışarıyı da keşfettim ama hoşuma gitmedi. Ben bu küçük alanda kendimi kendime yetmek istiyorum deseydin saygı duyardım. Ama sen o küçük alana kendini mahkum gibi hissediyorsan ve çıkmaktan korkuyorsan, hata yapmaktan korkuyorsan, denemekten korkuyorsan bence yazık ediyorsun kendine. Şimdi hata yapma korkusunun arkasında şöyle bir düşünce var. Ya bir şey yaparsam en iyi şekliyle yapmam lazım diye. Ne yapıyorsun? Etrafındaki insanlara bakıyorsun ve diyorsun ki herkes güzel şeyler ortaya koymuş. Herkes hata yapmamış gibi geliyor sana. Çünkü şöyle bir şey var. Algıda seçicilik dediğimiz bir olay var ve bunu böyle pazarlama olayı da diyebiliriz aslında. Ne yapıyor insanlar? Başarıyı ortaya koyuyorlar. Daha önce 70 kere 80 kere hata yaptığından kimse bahsetmiyor. Bahsetme ihtiyacı duymuyor. Ve sen buna aldanıyorsun. Zannediyorsun ki adam ilk defa denedi ve başardı. Halbuki arkasında ciddi başarısızlıklar vardır her başarının arka planında. Sen de hata yapmaktan korkmayacaksın. Gelişmenin tek yolu, ilerlemenin, güçlü olmanın bence en temel ve tek yolu aslında denemek, hata yapmak. Hiç korkma, hata yap. 11 yıldır, net olarak 11 yıldır çalışıyorum. Üniversite döneminde de birçok staj yaptım. Bunları da bu 11 yıla ekleyebiliriz. Birçok özel kurumla çalıştım, kamuda çok uzun süre çalıştım ve şunu fark ettim. Ne iş yaparsan yap, hangi alanda çalışıyorsan çalış, çok önemli bir kural var. İnsanlarla ilişkin iyi olmalı. Eğer insanlarla ilişkin iyi değilse sen ortaya ne kadar güzel şeyler koyarsan koy, ne kadar başarılı olursan ol, o ortaya koyduğun güzel ve iyi olan şeyler yeterince fark edilmiyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Diyelim ki hepimiz başarılı olmak istiyoruz. Hepimiz bir şekilde etrafımızda bize ilgi gösteren, yaptığımıza değer veren insanlar olsun istiyoruz. İnsanlar en iyi seçmiyorlar böyle durumda. Daha iyi anlaştığı, daha çok sevdiği insanların ortaya koyduğu şeyi tercih etme eğiliminde oluyorlar. Maalesef ki günümüzde şöyle bir durum var. Sen ne kadar güzel bir şey yaparsan yap, eğer bunu yeterince iyi pazarlayamıyorsan insanlar senin o ortaya koyduğun güzel şeyi de fark etmiyorlar. Ve sen kendi kendine soruyorsun. Ya diyorsun ben hatayı nerede yaptım? Her şey tamam gibi. İşimde çok iyiyim. Ortaya koyduğum çalışmalar, ürünler, emekler çok güzel ama bir türlü fark edilmiyorum. Sorun nerede? Bence iletişimde olabilir. Kendini bir kontrol etmelisin. Ne var? Eksikler var mı iletişimde? O iletişim anlamında kullandığımız bir tabir var. Sempatik kanal diye. İnsanlarla ilişkin ne kadar iyi olursa hayatta da o kadar aslında hem güçlü bir duruşun olur hem de daha çok başarılı olursun. Çöpçü de olsan ya da örnek veriyorum bir apartman görevlisi de olsan, ne iş yapıyorsan yap, bir bakmışsın ki insanlarla ilişkin iyiyse herkes seni tercih ediyor. Herkes seni görmek istiyor. Herkes seninle iş yapmak istiyor. Bu sebeple güçlü bir insanın olmazsa olmaz özelliklerinden birisi de iletişim becerilerinin çok iyi olması. Bana sorsalardı günümüzde en çok karşılaştığım psikolojik problem nedir diye kesinlikle kaygı derdim. Kaygı o kadar fazlalaştı ki neredeyse birçok insanda o günlük hayatında o kaygıdan dolayı ciddi problemler yaşıyor insanlar. Bundan 60-70 sene öncesine oranla 10 kat 20 kat daha fazla kaygı yaşıyoruz. Çünkü aslında eskiden daha somut işlerle uğraşırken insanlar, günümüz insanı daha soyut işlerle, daha karmaşık süreçleri yönetmeye çalışıyor. Ele avuca gelen şeyler değil, belki de hemen sonucunu göreceği şeylerle uğraşmıyor. Eskiye oranla hayatta çok daha fazla risk var. Bu da ister istemez bir belirsizlik ortamı yaratıyor ve belirsizlik çoğu zaman kaygıya neden olur. Şimdi güçlü olmaya çalışıyorsun bu modern zaman içerisinde ama çok yoruluyorsun. Çünkü çok fazla değişken var, çok fazla kaygı var. Sanki sırtında bir sürü çuvalla geziyorsun. 50 kilo, 100 kilo. Ceplerin taşlarla dolmuş. Adım atarken bile çok zorlanıyorsun. Ne yapacaksın? Ben bakıyorum insanlara, bu kaygı öyle bir hale geliyor ki insanlar tükeniyor artık. Ve tükenmişlik ne yapıyor biliyor musun? Normal hayattan almanı gereken keyfi almana engel olmakla beraber, eğer çok zeki bir adamsın, çok yaratıcı bir kadınsın, ortaya yeni bir şey koyamıyorsun. Kafa çalışmamaya başlıyor. Çünkü çok yorgunsun. Ne yapacaksın peki? Bana göre güçlü insan her zaman arka bahçesi olan insandır. Arka bahçeden kastettiğim şey ne? Bir amaç için uğraşıyorsun ya, bir kazanç için, bir ödül için uğraştığın bir alan var. Bir de bir ödül için uğraşmadığın, serbest çalıştığın bir alan olması lazım. Mesela ben evimin bir köşesinde tahtalarla uğraşıyorum. Bir ara mesela ahşaptan saksı yapmıştım. Fotoğraf çekiyorum kendim. Hatta bir arkadaşım dedi ki ya bak çekiyorsun bu fotoğrafları, güzel de bir şeyler çıkıyor ortaya. Bundan para kazanmaya ne dersin?
Yarışmalara gönderelim. 3-5 yolumuzu buluruz. Ben de dedim ki ya zaten benim para kazandığım, koşturduğum bir işim var. Ben bunu kafa dağıtmak için yapıyorum. Buradan bir gelir beklentim de yok. Eğer ben bunu da bir gelir ve kazanç amacıyla yaparsam bu da benim için bir iş olacak. Arka bahçede yapılacak şeylerin bir maddi kazancı, bir hedefi olmaması lazım bence. Tamamen kafayı dağıtmak, keyif odaklı bir şey. Bu benim için fotoğraf, senin için arkadaşlarınla buluşmak, halı saha maçı yapmak ya da oturup anlamsızca saatlerce yürüyüş yapmak bile olabilir. Sen keşfedeceksin arka bahçeni. Eğer bir arka bahçen yoksa o hayatın seni çok fırtınalı zamanlarında rüzgara karşı koruyacak bir alanın da olmayacak demektir. Çok yorulursun. Benden söylemesi. Geçenlerde Instagram'da bir yazı paylaştım. Tam olarak şöyleydi. Hayallerine aşık olmalısın ama eğer karşılık bulamıyorsan vazgeçmeyi de bilmelisin gibi. Birçok insan bu yazıyı, bu düşünceyi çok beğendi ama tahmin ettiğimden çok daha fazla karşı bir tepki aldım. Şöyle diyordu insanlar. Ya insan hayalinden vazgeçer mi? İnsan nasıl bırakır? Sanırım bu arkadaşlarımız beni yanlış anladı. Ben şöyle düşünüyorum. Güçlü bir insan, akıllı bir insansan eğer şöyle düşün. Bir şey, bir hedefin, bir hayalin için çok fazla uğraşıyorsun. Her yöntemi deniyorsun. Elinden gelen bütün çabayı sarf ediyorsun. Ama yine de olmuyor. Ne yapacaksın? Şimdi şundan emin misin? İlk başta şunu bir soralım kendi kendimize. Elinden gelen her şeyi yaptın mı? Ama buna rağmen olmuyor mu hala? Şanssızlıklar, talihsizlikler üst üste geliyor ve bir şekilde o hayaline ulaşamıyor musun? Acaba yönteminde, stratejinde ya da belki vizyonunda bir hata olabilir mi? Ya da belki ne kadar uğraşırsan uğraş o hayaline ulaşamayacaksın. Ne yapacağız bunu? Bir şekilde takıntılı, saplantılı bir aşk gibi onun peşinden durmadan ömrümüzü mü heba edeceğiz? Şöyle düşün, sınavda bir soruya takılıyorsun, hırs yapıyorsun, gurur yapıyorsun, o soruyu çözeceğim diye sınavı bitirip atıyorsun çöpe. Bu mu yani? Benim kastettiğim şey tam olarak bu. Eğer eminsen elinden gelen şeyi, çabayı gösterdiğine, çok uğraştığına ve yine de olmuyorsa, zaman da geçti, zaman da geçiyor hala, o zaman bırakmayı bilmelisin. Bence akıllı insanlar, bence güçlü insanlar hayallerini takıntı haline getirmezler. Uğraşırlar, uğraşırlar, oluyorsa tamam. Olmuyorsa yeni belki revize edilmiş bir hayalle, bir önceki halinin revize edilmiş haliyle ya da yepyeni bir hayalle, hedefle yola çıkar. Takıntı yapma hayallerine. Bazı çalışmalar yapıyorlar gelecekteki insanın sahip olması gereken becerilerle ilgili. Burada benim dikkatimi çeken bir özellik oldu. Bilişsel esneklik becerisi diye. Bunu aslında en basit haliyle esnek düşünebilme becerisi olarak tanımlayabiliriz. Peki bu neden önemli?
Şimdi bana göre güçlü bir insanda olması gereken özelliklerden birisi de bu. Bir insan esnek düşünebilmeli. Şimdi belirli koşullarda çok başarılı olabilirsin. Nedir? Şu Şaban'ın bir filmi vardı ya, sadece arabada gidiyor ve dolmuşta belirli koşullarda at yarışıydı yanlış hatırlamıyorsam, tahmin yapıyor ve hep o koşul olursa doğru tahmin yapıyor. Hatırlayanlar var mı? Belki sonrasında yorumlar kısmında o sahneye ilişkin bir link verebilirsiniz. Ben bakmadım ama sanırım siz bu konuda bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdi ben esnek düşünebilme becerisini buna benzetiyorum tam olarak. Eğer hayat sana belirli koşullar sunuyor ve o koşulda tam olarak başarılı olabiliyorsan tamam, güzel bir şey bu ama hayat her zaman o koşulları sunmayacaktır sana. Bazen İstediğinin tam tersi şekilde de çalışmak zorunda kalabilirsin. Hava çok kötüyken çalışmak zorunda kalabilirsin. Moralin çok bozukken, ailevi sorunların varken ya da işinde bir kriz varken çalışmak zorunda olabilirsin. Ne yapacaksın? Ya ben bir tek o koşulda çalışırım diye bırakacak mısın kendini? Esnek olabilmelisin. Bu aslında biraz daha farklı düşünebilmeyle de alakalı. Yani her koşulda kendi çözüm yolunu arayabilen insan. Ben zihnin bu yönünün biraz kas gibi olduğunu, aslında birçok özelliğimiz böyle. Bu da böyle bence bir kas gibi. Ne kadar çok kullanırsan, ne kadar çok kendini biraz esnek düşünebilmeye zorlarsan bu becerin de öyle gelişiyor. O yüzden güçlü bir insanda olması gereken özelliklerden birisi de esnek düşünebilme becerisidir. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bunu bonus olarak düşünebilirsin. Şimdi ben mümkün mertebe kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çok fazla okuyorum. Çok fazla insanla tanışıyorum. İşim gereği, bazen bulunduğum ortam gereği ve hepsinden faydalandığımı düşünüyorum. Ama dış ortamdan, bir kitaptan, bir insandan öğrendiğim bir fikri, bir görüşü birebir tamam bu doğrudur diye kafama yerleştirmiyorum. Senden de ricam, ben olurum, başka birisi olur, başka bir YouTube kanalı olur ya da tanıştığım bir insan, okuduğum bir kitap olabilir. Okuduğun, duyduğun her şeyi tamamen doğru deyip zihnine atma. Önce bir düşün, önce bir eleştir. Onu bir kafanda evir çevir. Öyle olunca hem zihnini daha çok çalıştırmış olacaksın hem de biraz eleştirel düşünmüş olacaksın. Benim söylediğim şeyler evet çoğu bir bilimsel temele dayanıyor ama bunun içinde kişisel tecrübelerim, deneyimlerim, subjektif bir taraf da var. Sen de bunu hesaba katarak birebir doğruymuş gibi düşünme. İçinde sindir, öyle karar ver. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.